Selam Tarık.
Selam Mustafa.
Nasılsın?
Standart. Sen?
Bilmem. Şimdi soracağım soruyla sen de o bilmem konusuna geleceksin. Borcun var mı?
Olmaz mı?
Kimin borcu yok ki diyoruz değil mi?
Kimin borcu yok ki?
Bugün birazcık borç konuşalım.
Konuşalım. Şimdi borç deyince borçlarımı düşündüm.
Değil mi?
Maziye daldım. Hop oradan geri çıktım.
Evet. Hadi bakalım.
Borcum var. Borç yiğidin kamçısıdır.
Mı?
Mı?
<laughs>
Kime göre kamçı? Borç verene göre mi, alana göre mi? Bence alana göre.
Ay ay.
Paramı ver lan şılak. Borçsuz hiçbir şey yapılmıyor. Özellikle enflasyonist dönemde borçlanmak, T L ile borçlanmak çok mantıklı. Ama döviz, emtia ile borçlanmak nanay.
Kesinlikle. Peki borçsuz hiçbir şey yapılmıyor konusuna geleyim. Borç bir şekilde toparlıyor mu insanı? Yani bir şeyi alıyorsun borçla, onu ödemek için uğraşıyorsun. Eğer ki borç almasan para biriktireyim de alayım desen biriktirmekten mi kaçıyorsun?
Ki genellikle insanlar biriktiremiyor.
Burada bir problem oluşuyor o zaman.
İnsanlar zaten şunu yaşıyorlar en büyük problem olarak. Kazandıklarını hemen harcıyorlar. Hatta kazanmadan harcıyorlar kredi kartıyla. Bir insan aslında önceliklendirerek ödemelerini ona göre ayağını yorganına göre uzatmasını sağlıyor bence. Zorunlu önceliklendirme sağlıyor. Bunu şey gibi düşünelim ya, kiradasın, evin kira, faturalar, mutfak masrafı.
Evet.
Dördüncü kalem faturalardan sonra ödediğin borç, aldığın arabanın kredisi, aldığın evin kredisi, bir yere olan borç. Bunu ödüyorsun. İlk bölümde konuştuk zannedersem, finansal okuryazar değiliz.
Evet.
Ve temel problemimiz var.
Temel problemimiz belki de.
Bu eğitimle de alakalı bir şey değil. Ben nice böyle doktora yapmış, doçent olmuş, hatta profesör olmuş, ilkokul mezunu olmuş birçok insanla ilişki içerisindeyim yani. Hem stüdyo itibariyle hem de özel hayatım itibariyle. İnan bunun belirli bir reçetesi yok.
Büyük bir problem.
Çok büyük bir problem aslında.
Yani finansal okuryazarlık eksikliği.
Evet, ona geleceğim. Ona, onun eksikliğinden de biz parayı kazanıyoruz ama ne yapacağımızı bilmiyoruz ki Mustafa.
Harcamayı bilmiyoruz.
Harcamayı bile bilmiyoruz ya.
Bir büyüğüm bir ifade kullanmıştı. Harcama bir kültürdür demişti. Evet. Parası olup doğru yerlere kullanamayan insanlar da oluyor.
Evet. Evet, evet. Ya bazen, her zaman değil. Parayı abi çatır çatır harcayacaksın. Keyif alacaksın. Ya mesela benim en büyük hobim parayı harcamadan önceki evre. Mesela bir şey alacağım. Monitör alacağım <laughs> mesela, anladım. Bir tane monitör alacağım. Babacığım girerim hepsi burada ya. Düşükten yükseğe doğru bir sıralarım. <laughs> Allah, dön baba dön. Dön baba dön.
Önce fiyata göre sıralıyorsun. Bak özellikten bahsetmedik hiç.
Tabii. Ay, önce bir fiyat, bir nabız yokluyorum.
Büyüklük, çözünürlük vesaire hiçbir şey yok ortada.
Tabii tabii hiçbir şey yok. Bir baktım. Çünkü bunlar hobim benim. Keyif alıyorum. Sıraladım. Sonra baktım. Özellikleri filtreliyorum. İlk bir beş on sayfa bir dolaşırım. Çünkü bundan keyif alıyorum. En çok tutulanlara bakarım. Alırım, üç beş model yaparım. İncelemesini izlerim. Bir hafta falan sürer bu sürecim. Bir şey alacaksam. Alma, karar verme sürecini söylemiyorum sana. Bir hafta sonra olur. Sonra kredi kartımın durumuna göre yeni hesap kesiminden hemen bir gün sonra Tık alırım.
Bendeki süreç çok daha farklı. Önceden çok araştırırdım. İşte bilgisayar alacağım, telefon alacağım. Bütün özelliklerine kadar e, ezberlerdim neredeyse. Şu anda sadece bütçeme bakıyorum. Bütçem X. Tamam, bu aralıkta işte üç tane telefon belirle ya da üç tane bilgisayar belirle.
Hı hı.
Bir tanesini tercih et, al. Son aldığım iki üç teknoloji cihazı bu şekilde aldım.
Hı.
Yani hiç işte bütçem şu kadar, buna yakın bu. Bir iki yerde de değerlendirmesine baktım. İyi gibi gözüküyor. Aldım. Dahasını ürünü inceleme videosu şu hiçbir şeyine bakmadım.
Ben bakarım. Ben bakarım.
Aldım geçtim direkt böyle.
Burada da şey var yani, günlük hayatımda çok kullanacağım bir şeyse, benim için çok önemliyse, konforumdan ödün vermeyeceksem bakarım ona. Mesela monitör. Çok önemli bir şey. Günde ben eşime bakmıyorum o kadar ya.
<laughs> Evet, doğru aslında yani.
Ciddi söylüyorum. Günde sekiz saat boyunca eşime bakmıyorum gözlerin içerisine böyle.
Kesinlikle.
Yani hayatta konfordan önemli o bakımdan. Ben bundan keyif alıyorum. Bu kötü bir şey değil. Bir de hayatında kaç defa bir şeyi alıyorsun gözüyle bakıyorum. Ben işte dedim ya, satın almadan önceki süreç, o sayfalama sürecinden müthiş haz alıyorum. E bu da bizi borçlu yapıyor.
Evet, bu senin için daha geçerli olabilir. Neden diyorum? Çünkü sen hani ürünlere bakıyorsun, belki bütçenin de üstüne çıkabiliyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Benim babam dershaneye, özel okula göndermedi.
Ya, <laughs> ya bak aynı konuyu ısıtıp ısıtıp sürüyorsun.
<laughs> Yani yapma bunu.
<laughs> Yapma.
Lütfen ilk bölümde söyle. Ben onu hiç unutamadım. Ben hayatımda dershane görmemişim, özel okul görmemişim. Ben devlette okumuşum. on birinci sınıftan beri çalışıyorum. Lütfen.
Ya şimdi eğitim lüks değildir diyeceğim. Bir <laughs> buraya bir böyle ortaya masaya koydum bu sözü.
Ha, bunu böyle kılıflıyorsun. Hadi bakalım.
Buna ek olarak da çocuğunu özel okula gönderip de durumlarının iyi olmadığını bildiğim kişiler var.
Var.
Neden bunu tercih ettiniz dediğimde o günler geri dönmeyecek ama para ya da işte diğer şeyler tekrar edebilir, tekrar alınabilir şeyler. Bu yüzden işte arabamı sattım, o okula gönderdiğim gibi cümlelerle karşılaşıyorum. Ha o zaman diyorum durum farklı diyorum böyle, yani konu zenginlikle alakalı olarak değerlendirmiyorum diye kendimi kurtarmaya çalışayım. <laughs> Borç konusunda sen hani çok fazla sayfalama yapıyorum vesaire dedin ya. Biraz daha
Ben ürünlere bakmaktan keyif alıyorum. Tabii ki bütçem var benim de.
ben
Bir başı ve sonu var. Onun üzerine kesinlikle çıkmam. O bütçe dahilinde olabileceklere bakmaktan keyif alıyorum.
Hmm.
Mesela şöyle bir hobim de var benim. A yüz bir.
Hı hı.
BİM. Başka ne var?
Şok.
Şok. Bunların aktüel ürünlerine bakmaktan müthiş keyif alıyorum. O sepet var ya.
O, o başka bir dünya.
Şimdi o dünyayı biliyorsun.
İhtiyaç olmayan ürünlerin ihtiyaç gibi hissetmek ve borçlanmayı tetiklemek konusu.
Evet, yok yok bakmak. Yok yok, o ben öyle değilim. Ben bakıyorum, almıyorum. <laughs> Ben bilinçli kullanıcıyım.
Bu çok güzel gerçekten, alamamak ya daha doğrusu almama, almamak.
Al, alamak beni ezme şimdi. Alam, almıyorum kardeşim. Param var, almıyorum. Ha, giriyorsun bakıyorsun, hele ki böyle Hır, hırdavat ürünleri falan gel. Allah değme keyfime, gir vakitini geçirtir. Hobi, onunla bir duygusal bağ kur.
Erkeklerin ortak özelliği bu. Hırdavat ürünlerine bakmak.
Yani gir bak, keyfini al çık baba. Ben oradaki hazzı o sayfalamada da yaşıyorum.
Anladım.
Benzer duygu, anladın mı? Hani almıyorum, mıncıklıyorum, bakıyorum.
Şu an tamam. Şu an daha iyi anladım seni.
Haz o hani. Yanlış anlaşılmasın kesinlikle bu.
Tamam tamam.
Sana şey soracağım. Okuldan açtın ya hani. Şu an özel okullar iki yüzden başlıyor, bir milyona uzaya kadar gidiyor.
Evet.
Peki sıkıntı çekip çocuğunu özel okulda okutmak mı? Yoksa çocuğunu devlet okulunda okutup üzerine düşüp onunla ilgilenip o çocuğun geleceği için birikim yapmak mı?
Burası çok muğlak, çok net bir karşılığı yok bende. Çünkü özel okul kavramının ya da işte tercih edilme sebebi.
Ki borçlanıyorsun da bu arada, diyorsun ki arabasını sattı. Tam bu sene arabası vardı, sattı.
Evet evet.
Seneye ne olacak Mustafa?
Evet.
Bana biraz yanlış geliyor açıkçası.
Burada işte
Seneye de evini mi satacak? Çocuğun on yaşındaydı değil mi? Kaça gidiyor?
işte beşinci sınıfa geçtim.
beşinci sınıfa geçti. Hangi okulda okuyor?
Şu an devlet okulunda.
Devlet okulunda. Özelde okumuyor.
Şu anda devlet okulunda yalnız.
Oo.
<laughs>
Benim şöyle bir teorim var. Özel hastanelerde, kliniklerde ameliyat, operasyon geçirenlerin sonu istenmeyen durumlarla karşılaşıyorlar. Bence doktorluk gibi bir meslek parayla yapılmamalı. Gönülden devlette yapılmalı diye düşünüyorum.
Oo.
Ya ben çocuğum okuyacak diye arabamı satmam. Bugün arabamı sattım, seneye neyi satacağım?
Büyük söylemeyelim bence.
Büyük satmak istemiyorum.
<laughs> Yani çünkü o günün şartları, oturduğun semt, çünkü adrese dayalı kayıt sistemi var.
<laughs> Ben yarın bir gün e tamam da oku ne
Oturduğun semt, çocuğun e, karşılaşacağı problemler.
ya tamam anladım. Okey, kesinlikle haklısın. Kesinlikle haklısın. Senin arkandayım ama bana çok yanlış geliyor. Bu yanlış değil mi sence? Çocuğumu X bir kolejine göndermek için arabamı sattım.
Ya bu seçeneğe zorlanmak konusu kötü bir durum. Yoksa tercihen böyle bir şey yapıyorsan zaten kötü bir şey. Ben de bu noktada sana katılıyorum. Yani tercihen bunu yapıyorsan. Ama konu biraz daha zorunluluğa geliyorsa, ortama gereği, işte ortama gereği zorlanıyorsan konuya ya da işte çocuğunun özel bir durumu ile ilgili zorlanıyorsan buna ayrı bir konu.
Ki borçlanıyorsun da bir de mesela hani. O ayrı, ona, ona bir şey demiyorum bak, o tercihen.
Ama yoksa tercihen ya bir dakika çocuğum özel okulda okusun deyip arabanı satıyorsan orası zaten kesinlikle kabul etmiyorum.
Ki ben şuna da karşıyım. Özel okullardaki öğretmenlerin birçoğu asgari ücrete çalışıyor. Şimdi asgari ücrete çalışan bir kişi.
Ne kadar verimli olabilir? Kesinlikle haklısın. Özel okulda okudum dediğim kadar özel okulda çalıştım da. Hem lisede çalıştım hem iş hayatına normal profesyonel olarak girdiğimde de çalıştım.
Ya Mustafa lafı gevelemedi. Okul sizin miydi?
<laughs> Hayır değildi. <laughs> Farklı özel okullarda çalıştım ya. O pencereden de baktım konuya ve gerçekten böyle verimlilik üzerine değil yani öğrenciler müşteri.
Çünkü para çok önemliymiş mi öğrenciymiş, bu kadar abi.
Öğrenci müşteri yani bu kadar.
Bu kadar basit. Yani kimse bana Bir öğrencinin kitap masrafının kırk bin lira olması gerçeğini savunamaz.
Evet. Sadece kitap masrafıyla kalsa.
Yani o yazık günah değil.
Bu arada öğrenci müşteri olsa, yani bu kadar eşit olsa müşteri memnuniyeti için kaliteyi artırman gerekebilir de okullar da bu kaliteyi artırmaya değil de şov yapmaya dönüyorlar genelde.
Ki geçtiğimiz günlerde bu ülkenin en iyi kolejlerinden bir tanesi iflas etti. Bir üniversite satın aldı bunu.
Evet.
Darphane gibi para basıyorlardı. Borca dön.
Borcun var mı demiştik?
Senin borcun var mı?
Var.
Ne kadar var?
Rakamsal bir yok.
Söyle, bipleriz. Söyle canım, ben de söyleyeceğim.
<laughs> Tamam. Ee, üzerindedir.
Bir şey değilmiş. Çarp üçle. Benim borcum o kadar.
Of. Hani borcum var. Borçlu olduğum kişiler var.
Tamam.
Ee, ve mahcup olduğum durumlar da oldu. Hali hazırda da o, olanlar var.
Allah kimseyi borçlu yapmasın.
Evet, gerçekten yani böyle yani ödeyemeyecek durumda da düşürmesin.
Çok kötü bir pranga biliyor musun? Evet.
Evet, borç alabilirsin ama borcun altında ezdirmesin.
Çok. Evet. Allah kimseyi Üf, saygıyla eğiliyorum. Çok güzel sözdü. Ciddi söylüyorum.
Gerçekten.
Borcun altında ezilmek, büzülmek, yani şu var ya, çok kötü bir şey ya.
Kesinlikle. Şöyle borçlusun ama e, belli bir yaşama hayat standardıyla devam etmek zorundasın.
Evet, standart var. Zorundasın.
Yani evet, lüks olarak ya işte ne bileyim bir şey yeme, içme, para ayır konusundan ayrı bir şey. Eğer ki sen o standardın altına düşersen sana iş vermiyorlar.
Evet.
İş alamıyorsun. Yani dolayısıyla kendini miş gibi göstermek zorundasın. Arka planda belki evet evet bu gücü göstermediğinde güçlü olmasan bile güçlü görünmek zorundasın.
Güçlü olmak zorundayız.
Ama borçlu olduğun kişi diyor ki ya bir dakika senin durumun çok iyi.
Hı.
Niye bana borcunu ödemiyorsun?
Evet.
Ama aslında arka plan öyle değil. Kendi tecrübe ettiğim bir şey bu. Ben o borçlu olduğum kişiye gerçekten o borcumu ödemek istiyorum. Tüm samimiyetimle. Ama ödeyemiyorum. Diyor ki ama sen şunu yapıyorsun. Ya o onu yapmazsam devam etmeyecek.
Mesela bir örneklendirir misin bize bunu?
Ya şehir dışına çıkıyorum.
Neden?
İş icabı çıkıyorum.
Tatil için değil.
Tatil için değil. Ama iş icabı çıktığımda tatil gibi de gösteriyorum.
Ha.
Yani mesela tabii sahile gidiyorum, bir fotoğraf çekiyorum.
Miş gibi yapıyorsun.
Ya huzur işte budur diyorum.
Ama şimdi sahilde sadece de yürüyebilirsin ki.
Algı ne ama? Oraya bakmak lazım. Ben işte bundan belki beş sene önce, belki biraz daha fazla bir kurumda çalışırken sık sık şehir dışına çıkıyordum. Sık sık.
Evet biliyorum. Bana da çok gelip giderdin.
O şehir dışlarına çıktığımda her yerde fotoğraf çekmeyi de seviyorum. Bunları paylaşmayı da seviyorum. Ama algılanan şey tatile gidiyormuşçasına.
Evet.
Halbuki ben oraya zorundalık olarak gidiyorum. Hatta kendi cebimden para veriyorum oralara giderken. Sıkıntılara düşüyorum ama bunu göstermiyordum. E borçlu olduğum kişi diyor ki ya bak sen gezip duruyorsun. Konu aslında gezmek değil ki.
O da haklı aslında.
Onun penceresinde kesinlikle haklı.
Ama şimdi evet, adam nereden bilecek ki seni?
Evet.
Sen attığın arabada evet arabası varmış gibi gözükebilir. Yani biraz da Borcun da hakkını da vermeliyiz. Ben şeye katılmıyorum. Dedin ya hani standartlarımın altına düşmemeliyim. İnsan düşemez dedin. Öyle bir genelleme yaptın. Eğer benim bir borcum varsa ben standartımın altına düşmeye razıyım. Acilse ve söz verdiysem.
Burada standart kelimesini birazcık açmalıyım. Belki yanlış anlaşılan konu bu. Ben standardımın altına düşmemeliyim derken X kafesinde bir bardak kahveden mahrum kalamam konusu değil.
Tamam.
Ben o kahveyi zaten içmem.
Okey.
Zehir olur bana zaten yani. Eğer o borçluyken onu içersem bana zehir olur.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama birilerine bir şeyler göstermek zorundaysam, bir iş icabı ya da işte bir işe alabilmek için, güçlü görünmek için bir şey yapmak zorundaysam onu o zaman yaparım. Yoksa keyfi için gidip orada bir bardak kahve içmem.
Anladım.
Yok standarttan kastım, yok ben e- evime bakarsam evimde bütün standartları aşağı çekmiş olabilirim. Yani kimseye göstermediğim tarafta.
Anladım. Sen diyorsun ki ben kitlelere oynarım. Borcum da olsa olmasa da beni dış görünüşünden ayırt edemez.
Bunu yapmak zorunda hissediyorum kendimi.
Neden?
O borcu ödeyebilmek için, ayakta kalabilmek için, kazanabilmek için.
Çok farklı bir bakış açısı.
Eğer ki ben tamamen olduğum noktada olarak gösterseydim vakti zamanında birçok yerden o işleri alamaz.
Hmm.
İşleri alamayınca da hayatımı idame ettirmeyle bile sorunlar yaşayabilirdim.
Ya bu şeye benziyor aslında yani. Anladım. Bu şeye benziyor. Toplantıya gideceksin. Kapıya koyacaksın arabayı.
Kesinlikle konu bu.
Siyah Merso'yu çekeceksin.
O güveni vermek konusu.
Anahtarı masaya koyacağım B M W'yi. Veyahut da yıldız parlayacak.
Kimse batık birisine borç vermek ya da iş vermek istemiyor.
Anladım.
Yoksa ben keyfi olarak belli bir standartın altına düşemem konusu değil kesinlikle.
Zaten bir de şu var Mustafa. Borcun artınca onu yönetmeyi de biliyorsun. E çok da güzel de oynayabiliyorsun aslında. Biraz sosyal mühendislikle de alakalı bir durum.
Evet evet sosyal mühendisliğe giriyor. Ama olması gerektiğini düşünüyorum ve zorunda hissediyorum buna kendime.
Anladım. Çok haklısın. Çok çok haklısın. Onun için bir şey demiyorum. Saygı duyuyorum.
Peki alacaklı mısın? Yani borç verip almayı beklediğin ya da alamadığın oldu mu? Yani şu anda X kadar kişinin bana borcu var. Bunları bekliyorum ya da bunlardan vazgeçtim dediğin durumlar.
Samimi olduğum her insanla, dost olduğum her insanla, önceki bölümlerde de bahsettim ya sana. Hesabımdaki bir milyon doları gözüm kırpmadan E F T yapabileceğim adamlarla hayatımın sonuna kadar yürürüm, ortak olurum dedim.
Hı hı. Evet hatırlıyorum.
Bu insanlara borç veririm, onlara hiçbir şey demem. Ama yeni tanıştığım arkadaşım olsun, iş yaptığım kişi olsun benden borç isterse vermem. Ben onu genellikle kafamda konumlandırmışım. Arkadaşımın çocukluk arkadaşı vardı. Tanıştık, sohbet ettik, geldik gittik falan. Bir gün beni aradı. Ya benim para ihtiyacım var falan. Param var mı dedi. Param var ama sana vermem dedim. Dedi niye? Sen benim arkadaşımsın ama sana borç verecek kadar tanımıyorum dedim.
Süper. Açık sözlük de güzel.
Açık sözlüyüm. Sonra gitmiş bunu arkadaşıma söylemiş. Ulan diyor sen ondan niye istedin? Benden niye istemedin diyor. Tabii ki vermez adam.
O, o da mantıklı konuşmuş.
Yani sonra da o arkadaş da bana geliyor.
Herkes mantıklı bu hikayede.
Ortak arkadaşım, tanıştıran arkadaşım. Ya onu senden ya onu senden <laughs> borç istemesi çok yanlıştı diyor.
Kusura bakma senden borç istemiş falan.
Ya şey zannediyor. İnsanlar samimi olduğu bir insandan borç alabileceğini düşünüyor. Hani onun için az önce soru sordun ya bana, borç verip de alamadığın kişi. Onun için ben borç vermem, almam da.
Yani güzel bir hassasiyet, güzel bir kriter.
Ya borç verebileceğim insanlar hayatta sınırlıdır. Bir elim on parmağını geçmez. Ki telefonumda iki bin beş yüz kişinin telefonu olmasına rağmen öyle söyleyeyim sana.
Bir kere oldu. iki bin on altı yılında bir arkadaşımızla sohbet, muhabbet, samimi olduk falan. İstedi. De bende de para var o zaman. Verdim. Aradan vakit geçti. Paranın bir kısmını verdi. İstiyorum istiyorum yok. İstiyorum istiyorum yok. Benim bir Excel'im var. iki bin dokuzdan beri yaşayan bir Excel Google'da. Bütün borçlarımı alacaklarını falan orada.
Müthiş.
Artık Excel'den sütunu sildim. Benim için bitti. Sonra bir şeyler oldu böyle aradan gel zaman git zaman borcu verdiğimden beş yıl sonra falan. Ya dedi böyle bir şey oldu falan dedi. Sen bana borç verebilir misin? Dedim ki dur. Sen dedim öncelikle beş yıl önce sana verdiğim borcu bana bir ver dedim. Nasıl yani ben sana o kadar iş gönderdim falan onu ona saymadım mı dedi. Bir dakika.
Ya bu, bu, bu çok kötü.
Dur bir dakika. Bana iş gönderiyorsun diye borcunu kapatacağını mı zannediyorsun sen dostum?
Farklı bir batak.
Bu sıvama.
Çok kötü.
Dedi durdu bir durdu. Tamam dedi, anladım dedi. Ne kadar dedi. Gittim bak bankayı aradım. Geçmiş yılların dekontlarını istedim. Buldum borcunu. Tabii enflasyonda para nanay.
Tabii canım yani.
<laughs> Dedim bu. Ve gönderdi bana. beş yıl sonra aldım parayı. Ama kalmadı çok şükür.
Ama aldım. Süper. Yani ben borç e, verip de alamadığım değil de kefil olup da eee, <laughs>
Aa bak bir şey söyleyeyim mi? Kefil dedin, şu an uzaklaştım sende.
doğrudan bir kefil değildi ama benim üzerimden işte şirkete işte bir tablet alınması gerekiyordu. Benim hattım üzerinden alındı ve o para bana ödenmedi. Yani bir miktarı böyle başlangıçta ödendi. Sonrasında iş battı.
Genelde öyle olur.
Bir iki ay böyle ödendi. Gerisi bana geçti. Sonra ödeyeceğiz dediler vesaire.
Ödenmez.
Sonra ben artık orayı helal ettim.
Ya onun için burada şu durum var. Borç verme. Borç da almamaya gayret edeceksin. Borcu toplamakla da uğraşmayacaksın. Hani borç verip kötü olacağıma borç vermeyip kötü olurum daha iyi.
Bu çok güzel bir cümle. Yani atalarımızın ver, söylediği bir cümle.
Yani Mustafa, kredi kartın var mı?
Gerçekten güzel.
Neden yok?
Vardı ama acı tecrübelerim <laughs> evet, istenmeyen şeyler oldu maalesef.
İstenmeyen şeyler mi oldu? Yönetemedim mi?
Şöyle çok büyük konuştum. Büyük konuştuğum birçok şeyde yedim diyebilirim. Yani kredi kartı da bunlardan bir tanesiydi. Büyük konuştuğum e, konulardan E, ve yönetemedim.
Bak burada bana bunu dedin ya, aklım iki bin dokuz Haluk. Üniversitedeyiz. Amfide oturuyorum. Haluk geldi.
Dinliyorum.
Vurdu masaya kredi kartını. Bugün yemek benden dedi. Dedim ne yapıyorsun? Hayır ben ısmarlayacağım. O gün de maaşı almışım, para cebimde.
<laughs> Nakit.
Nakit yani nakit cebimde beş yüz elli lira var böyle onluk, yirmilik, otuz, ellilik falan. Hayır dedi. Dedim Haluk yapma. Ya hiç unutmuyorum bak gözümün önünde şu an canlandı. Ya yapma ben bilinçli kullanıcıyım dedi. Tarık yapma bunu dedi. dört yüz lira falan bir limiti vardı. Herkese anlatırım bunu ibreti alem olsun diye. Bir ay sonra bir tane yetmedi. İkinci kredi kartı aldı. Ona da iki yüz elli lira mı?
Of.
Toplam beş yüz elli altı yüz lira. Haluk da dört yüz liraya falan çalışıyor düşün. Kazandığının yüzde ellisi daha borçlanıyor. Girdaba bir girdi. Biz üniversiteyi bitirdik. Haluk yine böyle maaşı çekiyor.
Kartı atıyor. Yetmiyor. Ondan ona atıyor. Bir müthiş bir matematiksel bir ayarları var onun böyle. Bir Excel'de yaptı herhalde onun formülünü. <laughs> Onu yaparsam bu kadar faiz gelir, şundan döndürürüm, bundan yaparım falan filan neyse. Biz mezun olduk. üç yıl sonra diplomaları almaya gittik. Konuşuyoruz işte ben, Mennan, Haluk. Dedim ne oldu? Tarık borç büyüdü dedi. Dedim ne kadar büyüyebilir falan. yirmi üç bin, yirmi dört bine falan çıktı dedi böyle.
Tahmin edemezsin.
Dedim ne diyorsun? Bir araba parası.
O beş yüz liralık, işte iki yüz elli liralık kartlar nereye çıkmış?
Evet. Bak hani katlanmış katlanmış. E dedim ne olacak? Gülerek şunu dedi. Senin sözünü dinlemeliydim. O ikinci kartı almamalıydım.
<laughs> Daha ilkini geçtik yani.
İlkini değil yani ikinciden olduğunu düşünüyor.
<laughs> Müthiş bir bilinçlenme. <laughs>
Ve Haluk hayatının bir süre boyunca bununla cebelleşti.
Kartı hiç kullanmayacağım dediğim zamanı hatırlıyorum. Yani evet aldım ama aslında ben onu hiç kullanmayacağım. Bu ne kadar büyük bir yalan. Yani kendime attığım bir yalan.
Zaten tuzak bu.
Kesinlikle.
Bankanın en önemli işlevi senin cüzdanına girmesi, bitti.
Ve limit artırıyor. Neye göre artırıyorsun?
Oy.
İşte kartın limiti on bin lira diyelim. Farazi söylüyorum. Sen aylık bin lira harcıyorsun mesela. bin lira harcıyorsun, bin lira ödüyorsun.
Oy.
Böyle standart hiçbir şey. Bir bakıyorsun kartın limiti yirmi bin lira olmuş.
Oy.
Benim gelirim yüzde yüz artmadı. Sen neye göre bunu artırdın?
Ama o da işini yapıyor.
Ya şeytan işini çok iyi yapıyor. Sıkıntı yok.
Şeytan mı diyorsun bankalara?
Artık ben söylemiyorum. Yani konu oraya çıkıyor. <laughs>
Aa.
Ama gerçekten yani onlar işini gerçekten çok iyi yapıyor. Sen buna düşmemek zorundasın. Sen de iyi olmak zorundasın. Yalnız işte o borçlanma süreci kredi kartıyla çok başka bir hale geliyor.
Ya burada tabii bir şey var. Senin çok hezimet olmuş. Dört kredi kartım var. Hepsini ayrı ayrı kullanıyorum. İkisi şirketin, birisi kişisel, birisi de evin. Müthiş bir şey. Çünkü düşünsene bugün aldığını kırk gün sonra ödüyorsun.
Benim finansal okuryazarlığımdaki eksiklik nedeniyle kaynaklanıyor.
Anladım. O senden ötürü.
Yani benim bir maaşım var ama ekstra işte danışmanlık veriyorum vesaire.
Evet.
Bir ay ekstra işte on bin lira daha kazandıysam o benim bütçemi değiştiriyor.
A- harcamak zorundaymış gibi hissediyorsun.
Kafamdaki bütçeyi değiştiriyor. Aynen. Ya da gelecek ay şu iş gelecek planıyla
Hmm. Aa bak şimdi dur. Orada bir dur.
yani
Beklenti ve mutluluk.
evet evet bak tam oraya geliyor. Yani gelecek ay şu işi yaparım ve öderim.
Beklenti ve mutluluk. Ben bunu... Evet tamam.
Ha geliyor, geldi.
Şimdi bununla ilgili konuşmak artık bana düşer.
<laughs>
iki bin on sekiz yılında bir yazı yazdım. Beklenti ve mutluluk teorim var. Ben de öyleydim. Bir iş gelecek, oradan para alacağım. Çuk, uf, şunu alacağım. İş bir gelmiyor. Patladın.
Alacaklı borç ödenmez.
Oy. Nakit akışın döner döner. Girdaba girdi.
Kesinlikle.
Teklif veriyorsun, işe alacaksın. Beklenti giriyorsun. Onu yaparım, şunu yaparım, böyle yaparım, bunu yaparım. Adım atıyorsun.
İş gelmedi.
Hadi iş geldi, yaptın, işi iptal etti, müşteri çamura yattı. Yaşadım, bunları da yaşadım ben.
Yaşarsın. İade etmek zorundasın parayı.
Çok acı tecrübelerim var bu konuda.
Onun için arkadaşlar bir şeye başlıyorsanız, bu Instagram sayfası olur, içerik yazmak olur, işe girmek olur, mülakat olur. Hiçbir şekilde beklentiye girmeyeceksiniz. Beklenti mutsuz eder adamı.
Beklenti dahilinde planlama yapmayacaksınız belki de.
Beklentiye girmeyeceksin, hayır. Bir şeyleri beklentiye sokup bir şeyleri düşünmektir aslında. Onun üzerine kafa yormaktır bence.
Ben üstüne çıkıyorum işte orada yani.
Tamam, bir tık daha arttırıyorsun.
Aynen.
Beklenti iki kat yaptın sen şu an.
Aynen öyle.
Kaçak kat attın.
Çünkü hani ala
İhbar edin bunu. <laughs> Belediye gelsin.
ya alacakla borç ödenmez konusu gibi bendeki.
Evet. Şimdi beklentiyle iş yapılmaz. Askerliğin bana kattığı en müthiş ikinci olgu. Birincisi sabır, iki beklenti ve mutluluk. Bir şey mi yapıyorsun? Şu an bu podcast'i çekiyoruz. Hiçbir beklentim yok. on bin izlensin, bir izlensin, beş izlensin. Hiç umurumda değil. Bu yüz bin izlenirse çok mutlu olacağım. bir milyon izlenirse çıldıracağız.
Bir izlendi, olsun muhabbet ettik.
Ama olsun, muhabbet ettik. Mutsuz olmayacağız. Ama beklentiye girdiğin an mutsuz oluyorsun, demoralize oluyorsun.
Kesinlikle.
Ayağa kalkmak da çok kötü bir şey. Borç da keza öyle. Beklentiyle yapılan borç kadar ben hayatta bu kadar hezimet bir şey yaşamadım ya.
Borç verip geleceğini bekleyerek mi? Hı.
Borç gelecek, ona istinaden bir şey yapacağım, bir şey alacağım, bir hareket edeceksin falan.
Evet. Büyük rakam ya da uzun vade borçlarda o parayı unutarak vermişimdir.
Zaten şey de öyledir hani. Finansal okuryazarlık da, yatırımda da öyledir. Unutacağım miktarı yatırım yapacaksın. Borç da öyle. Üzer. Borç verip üzüleceğime borç vermeden üzülürüm.
Yani seni üzdüğü gibi bakmakla yükümlü olduğun kişiler ya da çevren, herkes üzülüyor.
Herkes üzer.
Herkes üzülüyor.
Şey, zarar. Çünkü günün sonunda o borcu kapatamazsan gideceğin şey ya ailenden, anne baban veyahut da kardeşlerin. Bitti. Onları üzüyorsun.
Ya geçen gün oğlum sordu bana, baba borcun var mı senin kimseye dedi.
Ne dedin?
Evet var dedim ama neden olduğunu da algılayamadım. Yani on yaşındaki oğlum bana borcun var mı diye sordu.
E çocuğa zaten baksana finansal okuryazarlık veriyorsun. Çocuğun dövizi var. <laughs> Emtiyası var. Yani yarın bir gün hisse senedi almak için de bankadan hesap da açarsın, yatırım hesabı. E bu çocuk günün sonunda ne diyecek?
Zaten hesap açalım diyor.
Baba getir şu parayı ben yöneteceğim.
<laughs> Vallahi yönetirse yemin ediyorum verebilirim.
<laughs> Diyebilir, bir şey söyleyeyim mi? Diyebilir. Demeli de zaten. Dediği an tamamdır abi, bu çocuk olmuştur.
Kesinlikle.
Okumasın baba, bir startup mı startup yapsın. <laughs>
Abi direkt teslim ederim parayı. Gerçekten bak yani. Benim paramı birisi yönetsin. Gerçekten razıyım her şeye.
Çocuk sana bunu sorduktan oturup YouTube'dan video açmadın değil mi yani?
<laughs> Yok. Borcum, borcum var dedim ama ne rakam telaffuz ettim ama borcumun olduğunu söyledim.
Anlattın mı? Yok, zaten söylenilmez çocuklara da.
Şöyle, borcum olduğu gibi hayatımı idame ettirmeye çalıştığımı da ifade ettim.
Borç iyi bir şey. Yerinde zamanında yaparsan, mantıklı davranırsan ve iyi bir hesap kitap yaparsan borç.
Ben borç aldım, söz verdim. O sözümde duramayacağımı düşündüm. Çünkü baktım alacağım para gelmedi. Gittim arabamı sattım, ödedim o borcu.
Oy. Söz namustur.
Evet.
Söz senettir.
Kesinlikle.
Benim hayatta olmazlarımdan bir tanesidir bu. Eğer sen paranı alamıyorsan ve adama söz verdiysen, adam da senin sözüne karşı bir plan yaptıysa, başkalarına söz verdiyse abi onun cezasını çekmek zorundasın. Arabanı da satmak zorundasın.
Haklısın. Kesinlikle. Yani bu noktada katılıyorum. Yalnız işte o gün için arabam vardı, sattım, ödedim de şu anda satıp ödeyebileceğim bir şey yok işte.
Evet.
Hani, hani şu anda sadece hayatımı idame ettirmeyle devam ediyorum.
Ona güvenerek abi girecek.
Bir miktar kenara ayırabiliyorsam oradan bir tane borcu ödemeye çalışıyorum gibi.
Lisedeki Ahmet hocam var. Bir gün konuşuyoruz falan işte. Ya param olsa şunu yapsam çok daha güzel olur falan dedi. Bana dedi ki kredi çek. Dedim hocam neden? Ya dedi istediğini yaparsın. Dedim olmazsa krediyi ödersin. Dedim hocam bu riske girmek istemiyorum. Mantıklı dedi. Sonra tebrik etti beni. Anladın değil mi?
Ya o riske girmek, bir de onun riskini hissetmek, yani böyle hani o acıyı yaşamak
Şunu da savunuyorum. Borcunun olması seni, borcunun olması seni daha böyle kamçılıyor.
kamçılıyor. Borcu yiğidin kamçısı konusuna geliyoruz.
Evet. Ki atasözü de buradan çıkmış herhalde ya. Beni kamçılıyor, çalışmak zorundayım.
Evet.
Aydınlandım.
Ya ben arabayı nasıl aldım onu söyleyeyim. Bu tabiri ne deniyor bilmiyorum da işte şu araba veren, ev veren finansal e, yatırım ortaklıkları var ya.
Şey var, evet evet biliyorum biliyorum. Evet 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 evet. evet.
Onlardan bir tanesiyle aldım.
Hmm. Borçlanarak aldım.
Yani önce borçlandım, e, böyle ay ay onu güç bela zorla ödedim. Sonra orada işte para işte kurası bana çıktı. Gittim o parayla e, araba aldım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Borcunun olup böyle bir borca girmek mantıklı mı?
Evet, mantıklı.
Şimdi şey düşünüyorum. Borcum var. Aylıkta bir yere bir şey ödüyorsun. Bence benim teorimde yanlış. Borcumu öderim.
Borcu taksitle ödeyemiyorsan böyle bir şeye girip peşin bir hale getirip peşin bir hale getirip onu satıp ödemek de olabilir.
Taksitleri birikim yapıp öyle mi yaptın?
Bir tane borcumu öyle ödedim.
Diğer borcun.
Ödeyemedim, karşılamadı.
Borcun büyüklüğü de çok önemli.
Bazı borçlu olduğum kişilere şunu teklif ettim. Bak parça parça ödeyin.
Ha, okey.
Kabul görmedi.
Tamam o zaman.
Yarısını göndereyim dedim, kabul etmedi. İşte altı ay sonrasında hepsini istedi. Ya bak yarısını göndereyim dedim, keşke gönderseydim. Ben o parayı başka zorunluluğuma kullanmak durumunda kalmayacak.
Ya bir de şu var. Gerekirse zorla vereceksin.
Belki de onu yapmalıydım.
Bir de şu da var. Şimdi sen birine yüz birim bir borç verdin.
Hı hı.
Adam sana diyor ki ben sana işte bir bir beş beş vereyim. Bereketi kaçıyor.
Doğru. Kesinlikle haklı.
Tercih etmeyebilir. Çok mantıklı. Kendisinde haklı. Borç iyi midir? Kötü müdür?
Kime göre, neye göre, hangi şarta göre, hangi zamana göre.
yüzde elli yüzde elli.
Aynen.
Enflasyonda borç T L ile müthiştir.
Müthiş.
Ballı kaymaklı börektir.
Ama emtia, döviz, kıymetli maden faciadır.
Bak bana şimdi bana bunu dedin ya. yüz bir gram bir altın aldım vakti zamanında. Onun T L karşılığını iki nokta iki x olarak ödedim. Hala kötüyüm.
Of. Ben girmiyorum bu konuya.
Hala kötüyüm bak, düşündükçe kötüyüm. İyi ki de bu zamana sarkmamış o borç.
Kesinlikle. on x falan öderdin yani direkt.
Bakayım yapıyor mu o kadar?
<laughs> Hadi gidelim.
Uy. yirmi sekiz katı.
Oh.